Ve bir küçük kainat olan bir insan kemali hilkati ve cemiyetli harika cihazlarının binler acip vazifeleri görecek bir tarzda mahlukiyeti kainattan aşağı değiller. Yani
Efendim bir şey sorabilir miyim? Mesela bu tevhid bahisleri genelde <clears throat> yani kafir insanların ikna edilmesi gibi mütalaa ediliyor.
Hı.
Tevhidle ilgili bahisler Risale-i Nur'da işte bir komünisti, bir ateisti ikna etmek için sürekli işte söyleniyor. Fakat mesela iman et, elhamdülillah ala külli halde sanki bize yazılmış bu tevhid. Yani birilerini ikna etmek için değil de hani bir de şey aklıma geldi efendim. Bu Allah'ı bize tanıttıran kainat kitabını okumak gibi bir şey anladım yani.
Evet, vazife o zaten.
Yani birilerini ikna etmekten ziyade
Kendimiz. Problem kendimizde. Eğer sen kendi kendine şey yaparsan, ikna, yani kendini İslam'a kabul ettir, İslam'ı kendine kabul edersen, tevhidi kendine mal edersen, başkası gelir ondan istifade eder. Ötekisi zorlamadır. Ötekisi zorlama. Kendisinin kabul etmediği şeyi başkasına inandırmaya çalışıyor. Yani bugünkü İslamcıların, İslamcıyız diyenlerin kaç tanesi İslami nizama razı olur? Haram yasak, şu yasak, bu yasak, öbür yasak. Alışmış halbuki bunlara. Bunlara alışmış. Kaç tanesi razı olur ki? O halde Allah herkesi kendisini tanımaya, kendisine iman etmeye, kulluk yapmaya vazifeli olarak yaratmış. Başkasını değil. Kimseyi mürşit olarak yaratmamış yani. Allah kimseyi sen git insanları irşat et diye yaratmamış. Git kulluk yap. Bediüzzaman da öyledir. Mevlana da öyledir. Rabbani de öyledir. Nakşibend de öyledir. Hepsi kulluk yapmışlar. Bu yaptıkları kulluk sırasında bazıları gelmiş onlardan istifade etmişler. O zaman olmuş nurcular.
Bediüzzaman nurculuğu kurmak için bir şey yapmamış. Kulluk yapmak için yapmış. İnsanlar ona inanmışlar, etrafına toplanmışlar, olmuş nurcular. Mevlana, Mevlevilik öyle teşekkül etmiş. Hatta mezhepler bile öyle teşekkül etmiştir yani. Hı hı.